Evet sevgili YouTube, hepiniz videoya hoş geldiniz. T P P hile videosu hiç yayınlamamıştım bildiğiniz üzere. Çok enteresan bir şey geldiği için e, yayınlama ihtiyacı duydum. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. on numaralı takım Dayapo. Şimdi arkadaşın <laughs> abi çok iyi ya. İzleyelim arkadaşlar hep beraber.
Pardon.
H'ye basma kanka, ne yaptın ya? Geri al geri. Hiçbir şeye basma. Gel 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 gel.
<laughs>
Ha tamam. Oha diyorum abi, oha diyorum abi ya.
İzleyelim şimdi abi.
Böyle şeyler mi? T P P'de insanlar böyle şeylerle nasıl mücadele ediyor peki? Hop. Bak.
Abi
Şu an aktif ediyor değil mi?
şu an aynen. Şu an yeryüzüne <laughs> çıktı. Güneş doğdu.
Abi Patron X falan bunların ne işi var burada?
Güneş doğdu.
Bunlar da F P P oynayan adamlar. Aa, şu an suyun altına soktu.
Türk abi bunlar. Ben hepsini tanıyorum onların.
Ya onları tanıyorum la, onların burada ne işi var?
Hem F...
Onlar F P P oyuncusu normalde.
Ya, ya T... hayır T P P oyuncusu aslında. Aslında T P P oyuncusu ama F P P'de oynuyorlar.
Ha şimdi burada ne yapıyor?
Şimdi burada bekliyor bir millet birbirlerini yesin diye. Bunların beslediği bir takım var. Busladığı. Onları bekliyorlar şu an.
Allah Allah.
Artık parayla kiralıyorlar mı onlar, ne yapıyorlar bilmiyorum öbür takıma. Hangi takım busladıklarını tam bilmiyorum.
Ya ondan em- emin olmadığımız için öyle bir yorum yapmamız pek doğru olmaz da. Şu an şu pozisyonu zaten göstermek.
Yok yok o öyle abi, yoksa adam niye girsin boştan boşa yani. Uğraşmaz. Parayla giriyorlar, bir takımı busluyorlar. Çinli bir takımı. Onlara kimse sıkamıyor, anladın mı o takıma? Biri pushladığı zaman, bir şey yaptığı zaman hemen bunlar devreye giriveriyor.
Şu an atış yapıyor suyun altında bu.
Son adamlarını da vurmuyorlar.
Hmm.
Kimsenin son adamını vurmuyorlar. İzleyip rapor, rapor, raporlamasın bizi diye.
Oyunun sesini
Açayım mı?
bir tık açsana.
Şu an bekliyor ya zaten.
F yedi, F yedi, F yedi yap bir de. Ses de duyalım ya.
Bak şu da galiba yer altına giren takım arkadaşı.
Aynen bak, oha bak bu da zorluyor bak.
Bak bu da farklı bir, yanında oturan farklı bir kişi.
Evet. Şey ya, kendi arkadaşı değil. Sen o yandakine bir tıklasana.
Değil değil.
Şöyle mouse, mouse'u çevirip tıklayamıyor musun?
Yanındaki kim bilmiyorum. Şu çocuk. Şu on bir numara. Tamam on bir numara.
on bir ile on yan yana. Oha.
Yanındaki farklı bir takım. Bak o da suyun içinde.
Tam on bir numaralı çocukla on numaralı takım yan yana geziyorlar şu anda. Doğru doğru görüyoruz değil mi?
Aynen. Aynen aynen aynen.
Takımlaşma var.
Şu işte kayanın içine girmiş.
Bu, bu da kayanın içine girdi.
O da farklı pardon. O da farklı bir şey. Şu mu o da? Yok.
Abi sen şu Daepo'ya gel, Daepo'ya. Bak tamam, ikisi aynı. İkisi de aynı hileyi kullanıyor. Biri farklı yerde. Da
Bak buradan vuruyor onları. Gördün? Buradan vurdu.
Oha, oha.
Ta neredeki adamları buradan vurdu.
Şey bir de kaya maya hepsinin içinden geçiyor mermi. Yani toprak moprak hak getirir.
Bizim şeylere vurdular. Tarkangil'e vurdular işte, Patrongil'e.
Çıktı. Tamam, hile olsa da fark etmiyor. Ölüyor demek ki.
Bak Çekogil vuruyor bunu da. <laughs>
Tamam, Daepo'ya gel abi.
Buradayım. Çekogil'e vuracak şimdi bu da.
Oyha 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 oyha. Ha, kendi arkadaşlarını öldürdüler diye bunlar intikam alıyor şu anda.
Aynen öyle. Mermisi bitti galiba.
Aynen, reload yaptı şu anda bak.
Aynen reload yaptı.
Oh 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 oh.
Gördün.
Bunlar da diyor ki nereden yiyoruz biz bu mermileri?
<laughs> Yok yok ya bunlar. Biliyorlar, bilmez olurlar mı?
Hacım nasıl bilecek adamın böyle alttan vurduğunu ya?
Hayır hayır, yer altında görüyorsun sen bunları. Görünüyor.
Görüyor musun?
Görülüyor.
Ha, onu bilmiyordum bak. <laughs> Ananızı sikeyim oğlum, bu ne ya?
Bunlar anlıyor yani yer altındaki hile geldi diye. Anlıyorlar yani, anlamaz değiller.
Tamam, tamam yıllardır oyunu.
Yıllardır oynuyorlar ya.
Bak ben hiç ilk defa gördüğüm için böyle şeyleri yaşamadım hiç F P P'de.
Ben de bugün gördüm. Bugün bir maç daha da bir maç daha daha geldi bu T P P'de bugün. Bu ne dedim? Sordum çocuklara. Bu da yeni hile dediler.
Arkadaşlar vallahi bir şey söyleyeyim mi? En nihayetinde suyun üstüne çıktı. En nihayetinde şu izlediğimiz olay P U B G'nin bittiğinin yüzde bir milyon resmidir abi. Yüzde bir milyon resmidir. Yapay zeka denen zıkkıma şu olayın böyle yapılamayacağını yazıp da şu adamları oyunda tutan P U B G'ye yazıklar olsun. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Başka söylenecek hiçbir şey yok. Yani tamam bak, aim lock'u anlarız. Wallhack'i anlarız. Hadi bunları yakalıyor musun anlarız. Lan o şu yerin altına giren bir oyuncunun bu yaptığı hareketi anlayamamak, senin yazılımının bunu yakalayamaması ne demek abi? Ne demek ya?
Bak bu arabayı sürüyor. Bu da milleti vuruyor.
O da milleti vuruyor.
Farklı takım bu da bak.
Evet, ikisi de aynı takım. Takımlaşma bildir abi. Bak şimdi mevzuya bak. Burası çok komik.
Arabayı da hiç bırakmıyorlar. Oyha, oyha, oyha. Evet, abi çığır açmışlar ya. Çığır açmışlar. Yani hile gördük de böylesi de kardeşim ne bileyim ya. Çok aşırı fazla. İkisine bir daha... Ha, neyse tamam, sorun yok. Bir ona bir ona tıklasana bir daha. Tıkla, tıkla ikisi de.
Bu arabayı süren, bu da vuran.
Tamam. Tamam.
Bak beni vurdular. Random çocuklar da geldi.
O seni nasıl vuruyor oradan ya?
Hepsini vuramıyorlar.
Seni nasıl vuruyor?
Şuradan vurdu işte abi.
Yine şey S K S mi attı?
Yazılım sayesinde bir şekilde vuruyor. Taban yok, aynı S K S ile
O oyundan atıldı, oyundan atıldı bak. Oyundan atıldı. Biraz geriye gelirse oyun, oyundan atıldı.
Aynen şu çocuk oyundan atıldı.
Baba baba.
Başkası arkadaşı vuruyor. O da atılmasın diye arkadaşı vuruyor.
Kendi kendi vurdu. Kendi vurdu. Bak.
Ha pardon aynen.
Oha. Ta- Gelsene şu çocuğa W çabuk.
Tam
Oksiyon yapıyor çocuk. Geri gel biraz. Bir tık geri gel. Kırmızıya gel kanka sadece. Ha buraya, burası yeterli. Ay amına. YouTube, sevgili YouTube, mevzuya bak mevzuya. Bak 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 bak. Hasiko men. Niye vurmuyor? Vurabilir. Ne, ne yapıyor oğlum? Amaçları ne? Onu da anlayamadım.
ya hayır. Hepsini vuramıyor. Hepsini vurursa bak onu da vurdu.
Vurdu.
Son, son adamı vurmuyor. Son adamı vurursa izliyor. Dört kişi de bunu izliyor. İzletmiyor kimseye, anladın mı? Mecbur maç kaydına girip izlemesi lazım. Raporlarlar oyundan ban yer. Bu sefer büyük ihtimal şunları büyük ihtimal şunları şey yapıyorlar abi.
Oha. Ayşe da tanıyorum ben.
Busluyorlar.
Musluyorlar.
Aynen. Eğer ban yerlerse bu takım birinci olamaz. Şunlar da belki hiledir. Bak hep Çinli bunlar. yüzde doksanı Çinli. T P P'nin yüzde doksanı Çinli. sekseni diyeyim hatta. Diğerleri de Avrupa oyuncusu.
Ya burada burada olay şuna gitmiş ya. Kimin hilesi kiminkinden daha iyi. Kendini vurdurtuyor.
Bak kim vurdu ona bak.
Tamam. Ah be abi. Sevgili YouTube, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok enteresan bir hileyle karşınıza çıktık T P P'de. İlk T P P videosu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.